Evet ben oynadım.
<chuckles> Selam.
Peki bir lan caz yapma alabilir miyim rica etsem?
Lan caz yapma sikerim belanı he.
Peki mesela söylemeyi sevdiğiniz başka bir repliğiniz var mı Kuzey abi?
Dolu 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 dolu.
Başka?
Neyin konuşmasına geldin lan lan lan? Neyin anlaşmasına geldin lan? Cibiliyet aşağılık namus şerefsiz adam. Ha?
Şey yapar mısın?
Ne konuşmasına geldin oraya?
Ulan ayıp değil mi lan Ferhat abinizin mektubunu okumaya utanmıyorsunuz mu?
Eee. Ayıp değil mi lan? Oğlum ayıp değil mi lan Ferhat abinizin mektubunu okumaya utanmıyorsunuz?
Güzel güzel güzel. Böyle çok iyi yaptığım var mı bir tane? Hani aynısı diyeceğiz. Ananı sikim bu o mu falan.
Geri bas lan mesela.
Ya onun için şimdi karşıdan bir cevap gelmesi gerekiyor ama şey...
Vay Sena Sena yüz yirmi üçüncü abonesini Kuzey Tekinoğlu'na yaptı.
Eyvallah.
Aha.
Eyvallah.
Te- teşekkür etmek ister misin Sena'ya? Sana abonelik hediye etti Kuzey abi.
Ee, Senacığım çok teşekkür ederim. Eyvallah. Cicos.
Eyvallah. Bir şey alabilir miyim peki? Dıpsta dıpsta falan vardı ya bir tane.
Cügücügü cügücük cügücügü cügücük dance dance falan yapıyor ya.
Ee, Handan Hanım. Sabahlara kadar duk duk gıcı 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 dance.
Evet evet. O Emre Aras burada mı ya? Emre Aras burada mı ya?
Arayayım mı?
Emre! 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 Duydu geliyor galiba.
Dur rahatsız edeyim ben. Geliyor mu?
Şey kurabiye var simit var yapsana.
Step back yap kanka bize ya.
Hayırdır birader? Sen neye baktın? Lan neye bakıyorsun? Kurabiye var sıfır var. Neye bakıyorsun? Gibisinden. Şey var mesela. Niye mahcup edeceğim Handan Hanım?
Ne var?
Hayır niye mahcup ettim? Oğlun işini ayarladık işte. Adamlar mideleri lüp lüp mide indirken Z, gut, aber, gut, schlafen,
Ee, Em- Emre!
Chat'te chat'te chat'e yazıyor.
Chat'te mi? Emre gelmen lazım kanka. Kuzey Tekinoğlu yayını bastı amına koyayım. Ferhat abimizin mektubunu okuduğumuz için utanmıyorsunuz mu diyor bize kanka. Gelmen lazım. Oğlum Hürrem var diye bir de.
Emre ayıp değil mi lan?
Hürrem var bir de kanka bizim bizim şeylerde. O nerede bilmiyorum.
Hürrem
Hürrem kayboldu ya.
Gel kanka al.
gözükmüyor ya.
<chuckles> O da bizim ekipten.
O da mı? Nasıl?
Hı hı.
Sizde de mi Hürrem var?
Evet evet.
Hı hı.
Büşra'yı diyorsunuz galiba.
Aynen.
Aa bak bak. Aa evet Büşra Büşra evet.
Alo.
Aynen bizim bizim ekipte o.
Murat abi Efe tanıyor musun?
Alo.
Aleykümselam, aleykümselam. Nasılsın, iyisin?
Ara Araba.
Merhaba. Toplandı yapacağım.
Şimdi ne toplantısı yapacaksın?
Ben de.
Bir çıkar mısın şovun bittiyse dışarıya?
Ne şovu?
Öne- önemli bir şey konuşacağız. Çıkar mısın dışarıya şovun bittiyse?
Oğlum ben boş işler müdürüyüm. Varsa yapılacak bir şey ben hallederim.
Ben bilmiyorum ki.
Kral.
Olay, olay, olay. Sinan Er grubunun borsaya çıkacağı şu günlerde dünya ünlü yatırım şirketi S N C G ile görüşmesi akıllarda soru işareti bıraktı.
Gideceğim bugünlerde. Sesi, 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 arda soru işareti yarattı.
Az sonra.
Az sonra. Biliyorum.
<laughs> Allah'ını seversen şunların suratlarına bakar mısın ya?
Kanka istediğin bir replik varsa yapıyor, çok iyi.
Hı hı.
İstediğin bir replik var mı?
Dur yapalım. Ee, şey ben A A diyeceğim. Sen Simay Simay'ın evini toplamaya gidiyorsun, tamam mı? Evden eşyalar alıyorsun. Ben de alt taraftan o kadınım, tamam mı? A A diyeceğim. Sen de o e, şeyin devamını getireceksin, tamam mı?
Tamam.
Biliyor mu?
Biliyor biliyor. A A.
Ne? Aa, aa, aa.
<laughs>
Bakın buraya yazıyorum. Bir daha Simay Canaş buraya gelmeyecek lan.
Bekle o zaman şunu yapalım hadi. Şaka yapıyorlar abi.
Yapmayacaklar lan.
Yapmayacaklar lan.
Yapmayacaklar. Bir daha kimse bu çocuğa bir fiske bile vurmayacak.
Benim
Elini kaldırmayacak.
benim için önemli değil abi.
Benim için önemli.
Benim için önemli lan.
Benim için önemli.
Benim için önemli.
Orayı delireceksin kanka. Orayı delirmen lazım. Orada delir bak.
Kanka bir şey duymak istiyorum ya.
Dur bir dakika. Delidir bak.
Hayırdır ne yar?
Bak ben diyeceğim ki. <clears throat> Ee, dur hangi sahneyi yapalım? Delireceğim bir saniye. Şey. Ne konuşacaksın benle? Ben Barış'ım, evdeyim, tamam mı? Sen geliyorsun. Bana kapora bıraktın ya.
Bana vur ki. O mu? Bana vur ki bana bir beni gaza getir.
Kapor evet. A- aynen bana vur bir gaza getir tarafını yapalım.
Evet evet.
Ezbere biliyor musun bu arada? Ben ezbere bilirim.
Biliyorum.
Tamam.
Biliyorum biliyorum.
Ee, yapalım o zaman. <clears throat> Sen, sen ne konuşacağız ya? Hayırdır? Nasıl girdin içeriye sen öncelikle onu bir söyle.
Nereden içeri nasıl girdim?
Ee, oğlum şeye giriyorsun ya işte, e, yalıya giriyorsun ya. Nasıl girdin bir kere içeri? Ne konuşacağız ya?
Bacadan girdim.
Oğlum ya öyle değil işte orası ya. Bak.
Ha, rap bir yapalım diyorsun. Tamam yapalım, sıkıntı yok.
Evet. Şey şey ş, heh, şeyi yapalım.
Aleykümselam, aleykümselam.
Dur.
Gel gel bakayım
Şey,
Geri bas lan.
sen oturalım şöyle.
Lan oğlum geri bas lan.
şeyi yapalım seninle dur. Bu e, şeyi baba Sami ile e, Ferhat'ı aynı yerde görüyor ya. Sami ile Ferhat'ı aynı yerde görüyor. İşte ben de o, o canını kurtardı senin falan diyorum. Sen de şey diyeceksin işte oradan sonrasını biliyorum.
Bu benim hayatımı bitiren adam.
Ama işte o acıyı verebilir misin bana? Bu herif benim hayatımı mahveden adam falan yapabilir misin böyle?
Yaparım.
Kanka bilmiyorum yapabilir misin? Deneyelim hadi gel.
Bir, bir saniye.
Ototune'a mı gitti?
Evet kanka. Kıvanç Tatlıtuğ'u aradı.
Bu arada bir milyon defa Enes Batur da burada.
Geldim.
Enes Batur da mı burada?
Geldim geldim.
Selam.
Alo.
Alo geldim.
Kuzey. Tamam konuşuyoruz.
Efendim.
Oğlum bu herif senin hayatını kurtardı.
Nereden kardeşin oluyor bu senin yavşak?
Kuzey.
Yaklaşma vurur gitara.
O burada. Senin burada olman lazım bak. Senin ciddi söylüyorum burada olman lazım. Ben seninle çekerim birkaç tane sahne. Bildiğin TikTok çekerim.
TikTok mu?
Evet canım, bunu, bunu TikTok çekerim.
Vales de burada işte.
Sen content creator mısın amına?
Vales kim? Vales ne yapıyor?
Bu Enes Batur'un arkadaşı var ya, bir milyon defa Enes Batur diyen.
Evet.
Kim o?
O Vales.
<chuckles> Benim, merhaba.
Ne haber?
Ha?
Kimself mi?
Hayır, benim.
He?
Ne yaşanıyor burada?
Anlamsız amına koyayım.
Ben
Ne yaşanıyor burada?
Çocuğun ne olduğu bile
ne oluyor yine ya?
Bir, bir şey diyeceğim.
belirsiz.
Murat, Murat abi ne yapıyorsun?
<laughs>
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi abi.
<clears throat> Öncelikle ben girişim yapayım.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Girişim yapmadan belli olmuyor benim olduğum.
İnanılmaz bir ortam. Ben nasıl oldu bu iş bir anda?
Dur dur. Murat abi girişini yapsın. Yap abi.
Merhaba arkadaşlar. Ben Murat. Bok gibi bu oyunla daha beraberim. Evet.
Bir dakika bakacağım.
Kanka çok iyi.
Ne yapıyorsun Ozan?
Kanka çok iyi.
Bir daha yapar mısın?
Lan bok göndermiş adam.
Ananı sikeyim, harbi Murat lan. İnanılmaz amına koyayım. Kanka bir harbi giriş yapsana, ben duyamadım.
Merhaba arkadaşlar. Ben Murat. Bok gibi bu oyunla daha beraberim. Evet. Bugün bu anasını siktiğimin bilgisayarıyla çıldırmadan Warcraft üç oynamaya çalışacağım.
Kanka bayağı Murat.
Öyle bir oyun var mı bilmiyorum ama onun ben amına
Bayağı Murat amına koyayım. İnanılmaz.
Kuzey senin biraz
koyayım.
Bir kere geldi, bir kere geldi bayram ziyaretine, bu Murat abi dediler bana.
da
Dedim ki Murat böyle konuşmazdı amına koyayım. Öyle yakaladım yani. Anladın mı? Başka başka şekilde yakalayamadım çocuğu.
kanka. Kanka kim geldi?
Ee, selamünaleyküm.
Kanka bir saniye versene.
Alo.
O yirmi saniye sonra vereceğim. Alo yeni gelen arkadaşımız.
O bu arada
Nickini söylemeyeceğim senin. Merhaba.
Merhaba.
Ee, şöyle ufak bir hikaye girişi yapar mısın? Şu, şu cümleyi kurmanı istiyorum sana. Allah peygambere. Gerçekten şu cümleyi kur. Çok istiyorum.
Adam açmış üç taşı.
Mus hayır. Emre yavaşça Emre yavaşça yaklaşarak Mustafa'yı yayın odasında masaya doğru domalttı.
Bir, bir dakika.
Der misin?
Ne oluyor ya?
Emre yavaşça Mustafa'yı yayın odasındaki dolaba dayadı. Böyle mi?
Yok, masaya domalttı.
Masaya domalttı.
Tamam, gerisini sen getir işte.
Ha, hikayeyi ben mi uyduruyorum o zaman?
Evet, sen uydur. Hikaye uydur. Ben Mustafa'yı masaya domalttım.
Kanka ben bir şey istiyorum ya.
Bir saniye.
Ben hiçbir şey duymuyorum oğlum. Bu nasıl bir iş?
Tamam.
Ben burada mal gibi kaldım amına koyayım.
Mustafa'yı domalttım. Evet.
<laughs> Mustafa abi orada biraz sıkıntı.
Bir şey söyleyeceğim kanka, tamam söyle.
Okey okey o. O ben ne dersem okey oğlum.
Okey, sıkıntı yok, evet.
Ya, o, okey o zaman.
Heh, domalttım.
Ve olmayan saçlarından tutup çekti. Yavaşça boynuna dolayarak.
Benim yorumum yok.
Kanka bir şey alır mısın? Adam açmış üç taşak lütfen.
Üç,
Ben bunu istiyorum.
bot, botu çağırsın.
e, üç taşak mı istiyorsunuz abi?
Evet evet üç taşak, direkt onu istiyorum.
Fon müziği vereyim mi? Fon müziği.
Ee, e, fon, bot, eğer bot varsa burada e, çok tatlı olabilir ya.
O müziği versen.
Görüşürüz dostu, içerideyim ben.
Samanyolu fon müziği değil mi?
Aynen aynen aynen.
A- Veriyorum bir saniye hemen.
<clears throat>
Bir şey söyleyeceğim. Siz teşkilat mısınız amına koyayım?
Evet,
Evet.
Aynen.
Discord'umuz var.
Boş işler bunlar.
Bir tane Discord'unuz var.
Abi
Mesela o Discord'da birinin taklidini yapabilirsen mi girebiliyorsun?
Yok yok, herkes istiyorsan
Hayır.
Verdim, verdim.
gelmek istiyorsan size yapabilirim.
Duymuyorum ki kanka kim konuşuyorsun.
ses gelmiyor şu an bana ama.
Sesini aç.
Ya en baştan yapabilir miyiz? Şimdi pek etkili olmaz da size zahmet.
Kanka
Kanka sunucuda sağırlaştırı açamıyorum. Amına kodum Discord benim amına koyayım.
onu açma zaten. Açma açma.
O botun zaten şeyi o ya. Onun sıkıntı yok onda.
Ben, ben de ses tamamen kapalıymış da e, biraz ileride onu bir replay yapabilir miyiz?
Kanka. Tamam.
Yeni doğan linki skip yap kanka.
Tamam.
Murat abi evet evet Murat abi birebir yapıyor amına koyayım. Batman yapsın lütfen amına koyayım.
Verdim. Geliyor. İnşallah. Kanka niye çalışmadı ya?
Kanka siktir et ne olur yap artık. Boş ver müzik olmasın.
Çok şanssız birisi varmış. Üstelik tek taşağı varmış.
Geldi geldi.
Çok şanssız birisi varmış. Üstelik tek taşağı varmış. Bir gün uçağa binmiş. Uçak arıza yapmış. Düşmek üzereymiş. Ve bir kişinin atlaması gerekiyormuş. Kura çekmişler. O çıkmış. Kabul etmemiş, bir kere daha çekmişler. Yine o çıkmış. Bunu böyle dört beş defa tekrarlamışlar. Sonunda adam, bir soru soracağım. Eğer bilirseniz atlarım, demiş. Karşımdaki adamla benim taşaklarımın toplamı kaçtır diye sormuş.
Mustafa botun sesini aç.
Kanka açılmıyor amına kodum botunun sesi.
Uçaktakiler gülerek dört demişler.
Yok yok üstüne sağ klik yap.
Bir saniye Painterk, özür dilerim kanka.
Oradan aç.
Çok özür dilerim kanka. Kanka sağ klik yapıp sunucuda sağırlaştırı açıyorum, geri kapanıyor.
Yok yok abi öyle bir şey değil. Bak şimdi botu, botu, bota sağ klik yap. Sunucuda sarılaştır değil. Kullanıcı ses seviyesi var. Onu arttır.
Okey tamam.
Bak işte oluyor.
<laughs>
<laughs>
Ya
Tamam oldu kanka, devam et.
Adam yanlış bildiniz diyerek çıkarmış tek taşak. Karşıdaki adam çıkarmış üç taşak.
İnanılmaz kanka. Bunu nasıl fark ettin amına koyayım? Bir sabah kalktın ve paint terk olmak mı istedin? Ne yaptın?
Ee, yok kanka, ben şiir söylüyorum normalde. Ee, şiir söylerken bizim bir arkadaş var. Dedi ki sesin Painter'e benziyor. Dedim o ne amına koyayım. İzledik. İzlerken ben bayağı gülmeye başladım. Dedim ben bunu yapacağım. Bir yaptım oldu yani.
Gerçekten de yapmışsın.
Aynen olmuş.
Harbi olmuş. Vales benziyor mu peki?
Vales, Vales bayağı benziyor.
<chuckles> Ne yapıyorsun?
Vales aynısı bu arada. Aynısı aynısı.
Bir konuşsana kanka biraz.
<chuckles> Selam arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz.
Harbi benziyor ananı sikeyim.
Bugün diye kaldığım yerden devam edeceğim, evet.
Allah'ım ya Rabbim bu
<chuckles> Bu arada
Ee, bu
ne var ya,
bizim
arada bölüyorum, kusura
akıyor
Abbas'ın selamı varmış.
bakmayın.
birader akıyor.
Bizim Abbas'ın selamı var hepinize.
Aynen, müsait değil, yayına katılamıyor.
Abbas yanmasın. Evet.
Kim o?
Abbas yanmasın.
Abbas yanmasın.
Abbas'ın fake'i o da.
Aha, Abbas'ı peki inanılmaz.
Aynen.
Kanka değişik bir tarikatsınız bu arada ya.
Bir de bizim arkadaş var Lars. O da o da fake.
Burada zaten.
Aynen.
Lars kim?
Kimin fake o?
O da Lars diye bir YouTuber var.
Bizde şey e, Elwind var.
Ha onu ben bilmiyorum.
En başarılı en başarılılarımızdan bir tanesi Elwind.
<laughs> En başarılarımızdan birisi.
Sonra
Böyle bir
Nerede?
Oha en
renk sistemi mi var aranızda?
Adamlar
başarılı benim lan galiba.
Renk sisteminiz mi var kanka?
Evet. <laughs>
bizde birkaç tane Vıtıcın var mesela. Birkaç tane var.
Birkaç tane bıtıcın. Memre
Aynen.
Evet.
Yıldız yok mu lan bir tane?
Buluruz ya.
Yok mu bir tane Memre Yıldız bulmamız?
Buluruz.
Memre
Şu an belki chatte bile var.
Abi sen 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 bir dakika dur. Sen teksin. Sana senin, senin şeyin çıkmaz yani.
Eyvallah, eyvallah. Eyvallah baba, sağ olasın, sağ olasın. Sağ olasın.
Chat'te paspas at.
Kanka yani ben ben benim gibi nasıl olacak bilmiyorum mesela. Gerçi olur, Emre yapardı amına koyayım. Sesi benzetseydi Emre benim aynısını yapardı. Efe de yapardı yani. Biraz şeyle alakalı herhalde, takılmakla alakalı. Bu arada belki X beş lira atmış, toplam taşak sayısı gene dört kanka.
Abi
Ben yumurtalık kanseri olduğumdan on kişi anlatmıştı bana bu şey demiş.
Hı hı.
<laughs> Eyvallah kanka.
<chuckles>
Vay be. Step back lan.
Step back lan.
Geri basın.
<chuckles>
Hayırdır yarram, ne öyle yaylan ayağına. Bir yapsana kanka.
Hayırdır? Ne yerden ne yerlere konuşuyorsun yarrağım?
İnanılmaz kanka. Yani değişik bir tarikatsın.
Şey var mı? Bir tane e, dizide trafikte seni o camdan alırım falan yapıyor ya. O var mı?
O çarpışma ya, o kuzey güneyde yok.
Abi bizde Polat Alem
O yok mu kanka?
<chuckles> Kanka
O yok mu
O yok,
ya.
sadece o sadece onu yüklememiş oğlum çocuk.
onu daha yüklemedim ya.
Karışık almamış ki, sadece Kuzey Güney o almış kanka. Kıvanç Tatlıtuğ Extended Pack'i almamış kanka o. Sadece Kuzey Güney.
Şey salı günü upgrade'de yüklenecek o.
Upgrade'le yüklenecek. Kerimcan Durmaz mı varmış?
Yok.
Hayır.
Ha.
Öyle bir şey. YouTube ne atıyorsun lan Gargo?
Bizde bir Mia Fitz vardı ama o yaşıyor mu bilmiyorum ya.
Yaşıyor oğlum ya söyle deme.
Bir şey söyleyeceğim. Ee, bakacağım Gargo buna. Şey, Gözde'ye benzeyen kız, o sesi benzeyen kız galiba cidden çok benziyor.
E, evet onu izledin değil mi?
Eee
Ben öyle bir video izlemiştim çünkü.
O erkek bu arada.
Abi e, bir tane erkek var, bir de kız var.
Dediğim video erkek.
Ne var?
Nasıl?
Aynen. Bir erkek.
Yani Gözde'nin Gözde'nin fake'ini erkek yapıyor.
Erkek abi o. Kız taklidi yapıyor.
Gözde'nin fake'ini erkek mi yapıyor?
Aynen abi.
Var mı o?
Ya
O yok ya.
Biraz geç, geç bir saatte açtık, açtık fark ettik bu yayını.
ayrıldı. Bu arada Elwind geliyor galiba abi, çağırdım.
Ha, aynen Elwind geliyor.
Elwind geliyor mu?
Aynen, bir çay yazayım ona bir dakika.
Ananı sikeyim, inanılmaz.
Aynen.
Gözde de yayında haber yollayalım mı?
Elwind bu arada
Kanka yine ne oluyor ben anlamadım.
Lan bok çıktı.
Bir anda kendimi taklitçilerin arasında buldum.
<laughs> Abi de bizim şöyle bir ricamız var.
Abi yani e, şöyle bir şey var. Belki de taklitçi değiliz, gerçeğiz. Yani bilemezsin.
Bak.
Ben gerçekten bilemem bu arada.
<chuckles>
Ha.
Ben birebir aynıyım zaten. Benim
Mustafa ben bir şey merak ediyorum.
Ha.
Kendi aralarında da R P yaparak mı konuşuyorlar yoksa only kendi hallerinde mi?
Evet. Yok.
Bana niye soruyorsun oğlum? Onlara sorsana.
Ha.
Ee, bu arada hiçbir şekilde şüpheniz olmasın. Ben bizzat gerçeğim yani.
<chuckles>
Onu
<chuckles>
Diziden çıktı geldi direkt.
Doğru, Kuzey Tekinoğlu gerçek.
videonun içinden çektik onu abi.
Ee, bu arada
Bizzat kendisi ama Kıvanç Tatlıtuğ da değil. Direkt Kuzey Gü- Gü- şey, Tekinoğlu. Gerçeği.
şey söyleyeceğim.
Sen yat kalk dua et de magazinciler burada.
Altta altta Elvo var da sohbetleri
Çektim.
Aynen, alttaki Elvo da bizim Elwind.
onu bir
Aldık.
Yani
Selam.
Ali.
Sesin gidiyor ama kanka.
Bu telefondan gelmiş abi.
Ben telefondan girdim ya. Sesim kötü gelebilir.
Kanka gerçekten benziyor, inanılmaz, sikeceğim kafama vuracağım şimdi ha. Gerçekten kafamı patlatacağım. Benziyor Murat abi falan aynı kanka.
Kanka dün dün kafana vurdun, ölüyordun, yapma bir daha.
Kanka gerçekten dün kafama vurdum, çok kötü ağrıdı biliyor musun? Çok kötüydü kanka.
Baktım hani nevrin döndü falan, böyle sağa sola bakıyorsun.
Evet kanka çok kötüydü.
Q'ları falan atamıyordum, bir baktım iki dakika boyunca bir afalladın oyunda.
Elvin.
Kanka o neye sinirlendiğimi hatırlamıyorum ama bir şey çok sinirlenmiştim.
Elwind Keko ıslı var mı?
Vardı bu saatte yok.
Ha.
Elwind. Kanka chat diyor. E, şey gelmiş, donate gelmiş bir tane, okusana ya.
Oğlum ben görmedim donate'ını okuyayım. Atsınlar okuyalım.
altmış oğlum, sen görmemişsin.
Allah çatlıyor okusana oğlum.
Hayır oğlum bu saatte harbi diyorum beyler. Hiç halim yok.
Neyse arkadaşlar ben Minecraft oynayacağım. Hadi görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz Vales kardeşim, dikkat et.
Böylesi.
İnanılmaz kanka.
Yok onun repliği abi.
Ve kardeşler, kardeşler ne yaparsınız?
Aa, Kıbrıs'ta geldi.
Taner. Taner Taner.
Taner Reis, Yasin ben Joker'im, ben Joker değilsem tüm diyelim beni siksin.
Kanka biraz daha kendini vermen lazım bu arada Göktuğ. Göktuğ biraz daha kendini vermen lazım.
Be, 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 be abi e, telefondayım yani ondan öyle olur.
Bumbayarak da var bir kere ya.
Bum berrek.
İnanılmaz kanka. Bu nasıl başladı oğlum? Ben burç yorumu okuyordum en son, bir baktım herkesle buluşmuş gibi hissediyorum.
E, karantinada
Kanka şey falan şey falan isteyen olmuyor mu?
Abi bir ricamız olacak ya.
Doğum günü doğum günü mesajı böyle siksok işler olmuyor mu?
Bizim bir ricamız olacak abi. Biz bir Discord'da toplanıyoruz da böyle Discord'da da insan toplamaya çalışıyoruz.
Söyle kanka. Hı.
Daha çok twins yani çakma toplamak amacını. Discord'da bir kere şeyde at, atma şansımız var mı?
Kanka yakala şey yap, doğru atsın kanka.
atıyorum ben.
Tamam, atıyorum.
Teşkilat.
Arkadaşlar teşkilat e, nedir onun adı? Ses Sanatçıları Teşkilatı geldi.
Eğer siz de bu ses teşkilatına katılmak isterseniz buyurun.
İnanılmaz tarikata düştüm kanka.
Evet, siz de hediye alabilirsiniz bir gün.
Siz yokken bir kişi eksiyiz.
Gerçekten tarikata düştüm.
Ben kendi sesimi taklit edip oraya katılabilir miyim?
Ya Kadir salak salak konuşma,
O
Ee, koruculuk alabilirsin
kıracağım şimdi kamerayı ya.
kişiye benzemelerine
oradan.
Eyvallah, hoş geldin Yücelim.
gerek yok arkadaşlar bu arada.
Ha?
Ya bir kişiye benzemelerine gerek yok katılmak için.
Aynen.
Evet, normal normal düz makaraya da gelebiliyormuşsunuz arkadaşlar. Safi normal dosti makaraya da
Aynen.
bin altı yüz kişi falan var zaten.
gelebiliyor. Ya oraya gidebiliyormuşsunuz ama yani amaçları da ta şey benzetmekmiş. Hani benzer dosti bulmakmış kendileri gibi. Bir, bir kanka bok yollamış alabilirim Murat son kez.
Adam bok göndermiş adam. Adam bok göndermiş.
İnanılmaz.
Kokuya bak.
Kanka şeyi yapamıyor musun?
Dikkat bu o mu?
Evet.
Bu videoda ana, bacı, hala, teyze ve bilim, bilimum aile değerlerine, dini, milli, ırki değerlere ve akla gelebilecek her türlü hassas değerlere fütursuzca küfredilmektedir. Eğer küfürden rahatsız oluyorsanız videoyu kapatın ki salak saçma yorumlar yapıp benim canımı sıkmayın akşam akşam. Kafayı yedirtmeyin bana.
Eyvallah kanka Murat <laughs> Murat dostum seviliyorsun.
Gerçekten Murat gibi ya. İnanılmaz amına koyayım. Elwind de çok benziyor. Eyvallah dostlarım. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Bir şey değil.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz abi.
Biz teşekkür ederiz, eyvallah.
Sebiliyorsunuz paşa. Eyvallah Kuzey abi. Sağ olasın.
<chuckles>
Kuzey her yerde agresif ya.
İyi yayınlar abi.
Eyvallah eyvallah sağ olasınız paşalar.
İyi yayınlar Mustafa Bey.
İyi yayınlar. Görüşürüz.
Eyvallah eyvallah kardeşim sağ olasın Göktücüm. Teşekkür ederim. O ama kimin aklına gelmiş ki bu? Nasıl yani Çağancığım? Vıtıcın gelsin diyor. Kanka ne yapayım, çocuğu nereden bulayım, anladın mı?
Bir tane çok iyi Vıtıcın R P'si yapan bir eleman vardı, hatırlıyor musun?
Hı. Evet.
Yanımıza da gelmişti.
Evet evet. Peki mesela Ferit'in kendisini R P'lemesi gelip ben ben çakmacıyım diye.
<chuckles> Değil mi?
Kuzey Kuzey değil.
Anlarız ki rol var üstünde, anlarız.
Kanka göstermeyeceğim ki amına. Millet de makara sanacak ama aslında Ferit olacak. Çık kafaya. Ne, ne biçim bir R P bu? Komik de değil ki amına koyayım. Niye böyle bir şey düşündüm ki? Gargo'nun attığı videoyu gömülelim. Ha evet, Gargo bize bir tane video attı, ona bir bakalım. Bu gece firardayım.
Burada video linke bir şeyler attım, kafana göre bakarsın haberin olsun.
Ne ne attın kanka?
Ee, video şeyine.
Okey bakarım bakarım.